Arkadaşlar, kristal bilgisayarı alabilmek için kafeste CD kartımı, yani oyundaki CD kartımı sıfır. Sıfır geçti. 694K, pardon, eksi 694K yaptım. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Bir de oyunda satma diye bir şey de yok. Vallahi oyunda kendime çok kötü hatalar yapıyorum. Kaç kere hatalar yapamazsın ya. CD kartım bitti lan. Hiçbir şey yapamıyorum. Önce video da editleyemiyorum. Nothing to edit diyor. Yani editleyemiyorsun diyor. Çünkü oyundaki CD kartımda hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar, lütfen yardım edin. Kafeste mi 1 milyon yapana bir tane kristal bilgisayar oyunda.
Gitti lan. Benim oyun kafestem gitti. Lütfen yardım oyunda.